Ya kız ana. Yani sen şimdi Amerika'ya gideceğim hakikaten de.
Harold yani.
Ya kız saçmalama be. Bizi bırakıp nasıl gidersin Amerika'ya be? Hiç mi özlemeyeceksin bizi?
Sizi değil de bu meret çekirdeği çok özleyeceğim. Arada yollarsınız bana ha?
Ya kız ana, şu çekirdek kadar kıymetimiz yok mu bizim be?
Bir de torunum papatyayı özleyeceğim. Kız ben gidip yerleşeyim. Dönmezsem sizi aldırırım yanıma. Neyse beni lafa tutma da gideyim eşyalarımı toplayayım. Anam bir daha kontrol edeyim. Önemli bir şeyler kalmasın. Vay Yunus'um vay vay. Ulan. Ulan beni terk ettin gittin.
Çüş! Abi ne yaptım? Allah cezanı versin.
Ne güzel yakışıklı olmuşsun.
Doğru mu dersin be Pembe?
Şu pazulara bak. Tütün maşallah. Nazar değmesin.
Be Pembe, horoz gibi olmuşsun zaten. Bir tepsi daha yersem yoldan çıkarım ha.
Çık anam çık. Erkek değil misin be? Yakışır. Abe Yunus be. Sen baklavaları yuttukça daha bir yakışıklı oldun.
Yok, gömlek öyle gösteriyor.
Abi bilmez miyim? Ah Kadir İnanır gibi barosun sen. Zamanında seni nasıl da almamışım hayret valla. Lan nasıl pişmanım bir bilsen küpekler gibi ha.
Canım benimki de olacak iş değil ya. Düğün gecesi başka bir gacının koynunda. Ah.
Olur canım, olur. Erkek değil misin tabii yapacaksın anam o kadar. Bu boy, bu endam. Ama sen gün geçtikçe daha bir yakışıklı oluyor. Yaşa be Yunus, canım kucacığım, erkeğim ne güzel aldı kucağına. At ulan beni yatağa.
Oh. <laughs> Oh.
Canım ne güzel attın lan. Ah canım, sen benim kahramanımsın. Hayatımı kurtardın lan.
Kara dutum, çatal karam çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem.
Ağaç isen dalımsın, salkım saçak.
Ağaç isen dalımsın, salkım saçak.
Lan çok güzel laflar be. Nereden bulursun bu güzel lafları?
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim ah, severim vallah billah. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Lan bir dur ulan, utanmasan ayaküstü beni fast food.
Ya Pembe kudurtma beni ya. Hadi yatağa, hadi yatağa.
Lan bir dur. Sen azıcık şurada uyalan canım. Ben üstüme rahat bir şeyler giyip geliyorum.
Kız çabuk. Geç kalma Pembe, tamam mı?
La bana bak. 40 yıldır bana kavuşmak için heyecandan geberirsin. Şimdi de yani gerdeğe girmeden gidecek misin canım benim?
Canım acelesine gel. İlla da ilk gece gerdeğe girilecek diye bir kural mı var?
Yok mu? Yok mu?
Var mı? Var mı?
Lan Ayş, heyecandan sen kafayı zıplattın. Geç ulan şu yatağa.
Ya geçmesem?
Geç canım, geç, geç. Bir geç ulan. Geç canım benim.
Pembe.
Heh, sen benim gibi.
Bu ne be?
Bak böyle ateşli bir gacıdan kaçacak değilsin herhalde, değil mi canım benim?
Ya kaçar mıyım hiç ya? Ama
Kaçmazsın tabii sen. Aç ulan şunu, ah canım benim, dudaklarını sevsinler.
kaçmam. Niye kaçayım ya?
Lan hem kaçmam dersin, hem geri vitese takmış gibi nereye gidersin ulan?
Ya Pembe, Pembe.
Bar git, bir bar git. Komik komik bahaneler uydurma lan. Gel yatağıma gel. Penceremi aç, yatağıma gel. Yeter ki skorsuz olmasın ah. Vay. Vay vay vay.
Merhaba Sultan.
Merhaba.
Pembe nerede?
İçeriki odada bavulunu hazırlar.
Ha. Pembe hadi hayatım, uçağı kaçıracağız. Çabuk.
Ulan ben senin anılarını koyup nasıl giderim Amerikalara? Vay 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 vay.
Pembe ne oldu?
Kız ana, niye ağlıyorsun sen?
Yoksa vaz mı geçtin Pembe?
Canım, sen şugar bir barosun, okumuş adamsın, akıllısın. Bir karıya nasıl davranacağını, onu nasıl mutlu edeceğini çok iyi biliyorsun. Güzel koca olur senden. Ama kusura bakma, seninle Amerikalara gelemeyeceğim. Gelemem.
Niye gelemiyorsun Pembe?
Çünkü ben tıfıllığımdan beri Yunus'u görmüşüm, onu sevmişim. Gönül bu anam. Ota da konuyor, kalkıp gidip anam Yunus'a da konuyor. Benimki Yunus'a konmuş. Yıllardır onun yolunu bekliyorum. Ondan başka kimseyle de evlenemem. Anla beni, gönlüme söz dinletemiyorum.
Anlıyorum Pembe.
Ve
Anlıyorum.
ver resmi. Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Bizi arada yine görmeye gel. Gelirsin değil mi Beter? Güle güle git, güle güle gel hayırlısıyla. Güle güle gelirsin gene. Haydi canım.
Beter abi! Beter abi! Beter abi! Hadi uçağı kaçıracağız ya, çabuk olsana.
Eyvallah. Geldim Nuri, tamam. Şuraya bak. Hiç mi kimse sevmedi beni bu mahallede be? Uğurlamaya bir kişi bile gelmemiş.
Ben geldim ya abi.
Sağ ol Sultan. Eyvallah.
Hadi gel. Aman be.
Yandan yandan.